Bu olmadı Doğan. Sıramı aldın. Önce benim gitmem lazımdı. Kanını dökenin kanını kefenine süremedim. Abin ilk defa mahcup oldu sana. Bu gözler senden başkasına yaş damlatmaz. Sanma ki abin seni kanlı gözyaşlarıyla gömecek. Kanımızın yanına Ömer Korkmaz'ın tüm sevdiklerinin kanını tek tek eklemeden seni toprağa verirsem kanım kurusun.
Abimizin kanını alana kadar bizim kanımız sana helaldir Ferhat abi.
Bütün arkadaşlar aynı fikirde. Bize dediler ki siz gidin söyleyin, fazla kalabalık yapıp Ferhat abiyi bunaltmayalım.
Doğan abimizin intikamını almak için emrini bekliyoruz abi.
Başın sağ olsun emmoğlu.
Doğan'ımı ne hale getirmişler Hüsrev. Görüyor musun?
Bize kefen biçenlerin mezarı bile olmayacak emmoğlu. Doğan gittiyse Hüsrev artık senin kardeşin. Bunlar niye gelmiş?
Taziye vermeye geldik Hüsrev abi.
Siz de mi? Kadınlar taziye verir lan. Bozdoğanlar intikam alır. İzo, neden alıyorsun böyle Ferhat abinin yanına? Bunlar adamı daraltırlar. Topla hepsinin leşini, götür bir yere at. Canını sıkma emmoğlu. Ben geldim. Bundan sonra duyacağın tek ses kurşun sesi. O da sana ferahlık verir.